Herkese selam, pes Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Kaan'ın hesabındayız ve iç saha formamızla sahadayız arkadaşlar. Hemen şöyle oyun planı diyeceğiz ama e, e, Arap biri geldi Suudi Arabistan'dan. üç galibiyet üst üste kazanmış, iki yetmiş yedi gol atması var. Biz de dün oynadığımız büyük ihtimal, bilmiyorum, günde belki iki video atabilirim bilmiyorum ama en son oynadığımızda maçı kazanmıştık. Oyun planı diyoruz. Şöyle bir bakalım kimler yükselişte. Kaleye Neuer'imizi alalım. Bir önceki maç Cruyff'u oynatmıştık. Hadi bu maçta da Kaka'yı oynatalım ki Kaka'yı da görün değişkenlik göstermesi. Rashford. Rashford'dansa ben yine buraya Rummenigge'yi alacağım arkadaşlar. Rummenigge'siz yanlış anlamayın ama biliyorsunuz işemeye gitmiyorum. Ama altın on bire almadın Rummenigge'yi Serdar. He? Defansif olarak da iki beke vereceğim çünkü zaten yeterince üç forvetiz. üç forvette kanatlar da giderse e, orta sahada ve defansta e, üstünlüğü rakip sağladığı için bize çok fazla gondik atma ihtimali oluyor. Defansif kalsın, güçleri iyi olsun. Eğer oyun riske girer ya da kötü bir durumda altmıştan yetmişten sonra bir strateji değişikliği yapabiliriz arkadaşlar. Bu arada myclub videolarının eFootball'da da daha fazla gelmesi için inanılmaz beğeni yapmayı lütfen unutmuyorsunuz. Bu aralar myclub daha fazla geliyor. Sebebi like'lar birazcık mobilden daha fazla oldu. Like e, hangi videoya fazla atılırsa onları atıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Haydi bismillah. Patrick Vieira. Aa bak hemen bağlantı. Niye? Arap'la oynuyoruz çünkü. Attık. Yine bir saniye geç, geç hareketler falanlar filanlar. Ama dikkat etmemiz lazım. Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak sakın beni yanlış anlama da. Yanındaki Beckenbauer nasıl aldın onu öyle ya? Attım. Attık. Çok güzelsin. Steven Gerrard. Ortaya. Kaka. Kaka kaleci. Ee, kalede Neuer performansını da çok merak ediyorum. Ee, uzun süredir Neuer'le oynamadık. Aldım. Beko gördü. Beckham. Patrick Vieira. Verdik pasımızı. Carlos. Eğer Rummenigge koşmaya devam etseydi o top bizdeydi. Oha. Şimdi aldık. Verdim. Aşırttım. Bir pas. Messi. Olmadı. Uzun gönderdi. Patrick Vieira. Gerrard. Şimdi Kaka kare X yaptım. Olmadı. Yani bu bağlantıyla biraz oyunun tabii en sağlam çalımı kare X. Kare X'i yapamadığınızda bir adım geride oluyorsunuz ama elimizden geldiğince yine bir şeyler yapacağız.
Hatasını resmen telafi etti Sanchez. Güzel top. Şimdi Kaka kontrol çok kötü. Ama aldık yine. Verdik pasımızı da. İyi top. Pas. Rummenigge. Korner. Ayağını uzatamadı Rummenigge. Ah. Ne yapıyoruz? Messi'yi topun başına alıyoruz. Steven Gerrard. Aha. Oğlum hadi kaç. Lionel Messi. Roberto Carlos kafatasına. Ah ah ah. Beckham. Carlos. Karışır mı? Uzun bir top. Harikasın. Verdik. Patrick Vieira. Kaka. Oha. Peki. Peki kanka. Buna foul ona değil değil mi? Ha? Mada. <coughs> Abi öksür, öksürmem çok normal. Pas. Şut. Köşeye. Müdahale yapamıyoruz ki anasını satayım ya. Arapların yemin ediyorum var ya. Hakikaten ya serverlarına şöyle gidip geleyim ya. Attık pası. Beckham, Roberto Carlos. Şimdi e ver buna, ver artık ya. Os. yirmi dördüncü dakika, bir sıfır geriye düştük. Elbet o, o bağlantı bir on dakika izin verecek bize. Ver o faulü. Beckham topun başında. Çok bastık. Neyse iyi bari korner oldu çünkü top dışarı çıkacaktı. Hemen şöyle bir duran top organization'ı daha. Arnold. Verdim. Kaç kanka? Ah! Güzel güzel. Rummenigge sol ayağı birazcık eksik. Sağ ayağı olsa belki köşeye bırakacaktı ama canı sağ olsun kardeşimin. Aman aman aman. Oğlum çok iyi paslaşıyor lan bu. Harika, baksana abi. Çok iyisin. Messi.
Oğlum bir sakin ol. Bir, bir salın beni lan. Ah be Gerrard be. Ah be Gerrard. Aha bomboş. Offside yok. Romario gidiyor. Ya Neuer hakikaten kafana sokayım ama ya. Yükselişte geldin diye aldık. Mis gibi Donnarumma vardı ya. Oho. Kaka. Hadi lan. Rummenigge. Devam, son ana kadar çabalayacağız. Bakalım neler olacak ama hakikaten şu Arapların yani küfretmemek için zor tutuyorum ya. Verdim. Süpersin. Harikasın be. Bas. Aldım. Ah geçmedi. Ah ah ah. Kapat. Çok iyisin. Kanka bir şey söyleyeceğim. Şu bağlantı neden biz atağa geçtiğimizde sürekli imleç yanıyor ya? Korner. Neden daha çok biz atağa geçtiğimizde adam niye cayır cayır oynayabiliyor ileride? Gerrard. Verdik. Lionel Messi. Kaleci. İlk yarı bir tane bulabilsek çok iyi olacaktı ama. Bir korner daha. Şöyle bir organization yapacağım. Aha. Yani oradan bu foul yapmak için yemin ederim ki kaymadım. Topu almak için kaydım çıkaramasın diye. İndirirsin Beko. Çok iyi be. Kanka hareket ettiremiyoruz ki. Hareket ettiremiyoruz ki. Aha. Koş lan. Koş. Koş. İlk yarıda son anlar. İlk yarı iki sıfır. iki şut iki gol ya. Anasını avradını iki şut iki gol ya. Bunlar da sonra işte ekran görüntüsü atıyor. Bak diyor biz oynadık diyor. Halbuki sen bir bok değilsin. Ama işte yani. Bu yani adam şişirip duruyor.
Hadi bakayım. Gerrard. Güzel gördü. Harikasın. Atamazsın diye bak o kadar düzelttim. Sonra sol ayağını alacaktım. Plase vurup ayak dışı vuracaktım. Şimdi bağlantı kötü dedim. Sağ ayak dedim. As ayağı siktir et vur. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oyna. At. O faulü ver. O faulü ver. Senin gibi ben. Çok güzel. Ah ah ah. Oy. İndir. Harikasın. Ah Patrick. Hep hep can alıcı pasları veremedin ya. At lan. Ya hep bak. Hep atakta biz varken ya. Hep atakta biz varken farkındasın değil mi? Ya eklem yerlerine sokayım senin ya. Bas lan bas. Bu çok kötü oldu. Kovala Beckham'ı. Senin senin gibi hakemin var ya ben. Haaland girecek. Hadi Haaland. Aha. Oy, Haaland gidiyor. Haaland gidiyor. Haaland. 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 Oy. Acaba yakın köşeye mi vursaydım ya? Kaka da geberdi. Cruyff girecek. <clears throat> Keşke yakın köşeye atsaydım ya.
Substitution on the field. Number twenty-two.
Hadi Messi.
Field is number ninety-nine.
Kanka bir dakika bekle beni. Bekle.
Oh aradan. Gerrard. Gerrard. Steven Gerrard. Şurada aradan ikisini birden geçeyim mi dedim ama Steven Gerrard. Şimdi öne geçtik. Bağlantı iyice kötü olur. Çok mu acele ettim ama? Çok mu? Ah aldım. Allah belanı vermesin. Oy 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 oy. Çok güzel olacaktı. Ben de o, bende. Bende. Al. Hayır. Gördün değil mi? Ee, dedim ya öne geçtik ya. Bağlantı daha kötü olacaktır şimdi. Biz az koymadık zamanda çünkü bunlar arkadaşlar. Ya bunları bilirim ben. Cruyff. Cruyff. Babanın kemiklerine. Babanın kemiklerine bu. Biz az oynamadık bunlarla. Biz az oynamadık. Az oynamadık biz bunlarla. Al kale. Dedim bak yemin ederim yumruklayacak sandım ha. Carlos. Aa. Haaland. Cruyff. Yumuşattı bir de. Ah be oğlum arkandaki adama geçildin ya. Harikasın. Bamgümcü Şakir bu ya. Başka bir şey değil. Harikasın kanka. Al artık al. Maçta artık son anlar. Aa. Bak görüyorsun değil mi? Ne yapıyorsunuz? Şey, e-futbola hazırlık mı yapıyoruz kanka? He? Hileyle efootbola hazırlık falan mı bu? Hani test aşamasında adam hileyi hileyi test ediyor bizde ya. <laughs> Adam e-futbolun hilesini test ediyor bizde. Bak tüpü bile dolduramıyoruz bak. Annene bu annene. Tüpü dolduramıyoruz anasını satayım ya. At at. Sana da var ya bu iki yetmiş gol ortalamasını kim yaptırdıysa, kimlerle oynadıysa.
Çok güzel. Haaland. Bak pasa bak. Gördün mü? Ya şu çalımı ille şu şunu yapacaksın. Bayılıyorsun şuna ya. Kendi yapıyor, otomatik çalıma çık diye. Ya şunu illaki yapıyorsun yani. Evet, oyun planı yapacak çünkü niye biliyor musun? Orası açıldı ya sol tarafı. Ya bizim atak yönümüze göre sol taraf, onun sağ tarafı. Şimdi orayı o kapatmaya çalışıyor bak. Orayı kapatmaya çalışıyor. Ama işte kapatacak kadar değil, genişledi kanka. Yani genişledi, artık kapanacak bir durum yok. Oldu, folluk oldu yani. O yüzden orayı kapatman için senin üç tane daha oyuncu alman lazım. O geçti onlar artık. Öyle iki şutla kazanma devirleri geçti artık. Olmaması gerekiyor zaten. Zaten hiç olmaması gerekiyor bunların. Bırak kanka, bırak. Yalnız Sanchez de gerçekten fena. Neuer, onu eğer yeseydin. Haaland. Haaland. Bırakın lan bana dedi. Haaland. Ya Messi. Oğlum adamı acını, acıdınız mı? Ne yaptınız? Ben anlamadım ki ya. Patrick. Cruyff. Yine varsa var, ne varsa Messi de var ha. Yemin ediyorum Messi ayağının dışıyla yapıştırıverdi. Piçu. altı iki. Kanka öbür kale. İzlediğiniz için çok sağ olun. Bir de istatistikleri gösterelim. Hani bir de istatistikleri gösterelim ama eFootball'da nasıl hile yapacağına iyi oturttu. Evet, bir tık daha bağlantıyı düşürse belki hükümsüz sayabilir ama böyle zor, haber olsun.